Merhaba hanımlar, İğne ve Örgü YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Hanımlar, gördüğünüz gibi çok hoş bir runner modeli başlayacağız bugün beraber. Şöyle gördüğünüz gibi daha önce bu runner'ı paylaşmıştım, başlamıştık beraber, sayfamda var, bakabilirsiniz. Bazı kısımlarında arkadaşlarımız e, tereddüte düşmüş. Nasıl kesme yapacağız, nasıl başlayacağız, anlaşılmayan yerleri olmuş. Tekrardan beraber başlayalım bugün. Runner modelimizi ben koton bir iple ördüm. E, tığım ise şöyle bir nokta kırk milim. Elinize uygun herhangi bir tığ da olabilir. Şunun bilgisini de vereyim. Bu daha önceden bir marketten aldığım bir iplik. E, tuhafiyelerde de mutlaka vardır. İnce bir koton bu. Şu şekilde runner yapılabilecek ince bir koton şu şekilde. Çok hoş bir dokusu var. Hemen beraber başlayalım. Takipçimin isteği üzerine, takipçime de selam olsun. Hemen başlayalım. İlmeğimizi atıp zincirimizi çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedi, on sekiz, on dokuz, yirmi. Şöyle yirmi zincir çektim. Şu üç kısmını üç kısımdan başlayalım şu şekilde. yirmi zincirimizi çektim. İlk başladığımız yere sık iğne ile ilk başladığımız yerden şöyle sık iğne ile sabitleyelim. Kaydırma tekniğiyle şu şekilde sabitledim. bir, iki, üç zincir çektim. Bununla beraber sayalım. İkili trabzan yapalım. Elimizi de çok sıkı tutmayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı ve on yedi. Gördüğünüz gibi ikili trabzan, on yedi adet ikili trabzan yaptım buraya. bir, iki, üç zincir çektim, geriye döndüm. Aynı boşluğa yedi adet ikili trabzan yapalım tekrar. bir, iki, trabzanların tepe kısmına üç, dört, beş, altı, yedi. on adet zincir çekelim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on. Şimdi bu taraftan sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. yedinci trabzanın boşluğundan batıp, yani arada üç tane tra- boş trabzanımız kalmış olması lazım. yedi adet ikili trabzanda sol tarafa yapalım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç zincir çektim. Geriye döndüm. Şuradaki gördüğünüz gibi şurayı yapacağız şimdi. üç zincir çekmiştik. dört, beş, altı, yedi zincir çektim. bir, iki boşluk atladım. üçüncü boşluğa bir, iki, üçüncü boşluğun şu kısmından üçüncü boşluğun yanındaki trabzanın tepesine batıp tekrar bir trabzan yaptım şu şekilde. bir, iki, üç zincir çektim. Tığımı doladım. Bakın bir, iki boşluk atladım. Yani şuradan iki trabzan atlayıp üçüncü trabzanın tepe boşluğuna battım. Buraya sayalım. on yedi adet ikili trabzan yapalım tekrar. Bir trabzanımızı yaptık. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedinci trabzanımı da şurada gördüğünüz trabzanın tepe boşluğuna battım. on yedi adet trabzan yapmış olduk. bir, iki, üç zincir çektim. iki tane boşluk atlayıp üçüncü trabzanın boşluğundan şu şekilde tekrar bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. En sondaki trabzanın tepe boşluğuna batıp bu şekilde Modelimizi başlamaya devam edelim örme. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet zincir çektim. Geriye döndüm. Buradaki boşluk trabzan yapmıştık bir tane, tepe kısmına battım. Şu şekilde bir, iki, üç zincir çektim. Buraya yedi adet trabzan yapalım tekrar. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. Tığımı doladım. bir, iki, üç tane boşluk atlayıp dördüncüye trabzanımı yapıyorum. yedi adet trabzanı da bu tarafa yapalım. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç zincir çektim. Şurada görmüş olduğunuz trabzanın tepe kısmına battım. Tekrar trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Şuradaki yedi adet trabzan zincir çekmiştik. Şöyle orta kısmına batıp tekrar bir trabzan yaptım. Bakın şu şekilde artırma, artırarak modelimiz şu kısımdayız. Artırarak devam ediyor. yedi adet zincir çekip geriye dönelim. üç, dört, beş, altı, yedi. Dediğim gibi bu örerken bu runner'ımızı elinizi çok sıkı tutmayın. yedi zincirimizi çektik. Tığımı doladım. Tekrar buradaki trabzan üstüne trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki şuradaki tepe boşluğuna, trabzanımızın tepe boşluğuna batıp tekrar bir trabzan yaptım. üç zincir çektim. Zaten belli oluyor yedi zincir çektiğimiz için orta kısımlarda ikişer boşluk kalıyor. üç zincir çektim. Şuradaki trabzanımın tepe boşluğuna battım. yedi adet, on yedi adet pardon, trabzan yapalım buraya. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, on üç, on dört, on beş, on altı, on yedinci trabzanımızı da şuradaki tepe boşluğuna, trabzanın tam tepe boşluğuna batarak on yedi adet trabzan yaptık. bir, iki, üç zincir çektim. Orta kısma bir trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Buradaki sondaki trabzanın başına tekrar bir trabzan yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Trabzanın başına bir trabzan. bir, iki, üç zincir çektim. Bu sondaki yedi adet çektiğimiz trabzanın orta kısmına tekrar bir trabzan yaptım. Bu şekilde, bakın bu şekilde istediğimiz boyuta gelene kadar, sadece şuraya kadar, yani istediğimiz boyuta gelene kadar bu şekilde devam edelim. Ee, farklı bir işlem yok. Sadece buradan eksiltme de yapmayacağız. Buradan artırma yaparak bu şekilde, yani hiç farklı bir işlem yok. Birbirinin tekrarı. Bu şekilde bir süre artırarak devam edelim. Artırdığımız yerdeki sayıyı da size söyleyeceğim. Ben bir miktar daha böyle artırarak devam edeyim. Ee, şu kenarlarda beraber yapalım. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi şuradaki trabzanlarımızı sayalım. iki, dört, altı, sekiz, on, on iki, on dört. on dört adet trabzanımız olmuş oldu sağda ve solda. Bunu, bu kısmı daha da büyük isterseniz yirmiye kadar da çıkarabilirsiniz bu trabzan sayısını. Şimdi sadece şu kısmı yapalım. Şimdi üç zincir çektim. Tığımı doladım. bir, aynı boşluğa iki, yanındaki trabzanın tepe boşluğuna üç. Bu şekilde on üç adet trabzan yapalım buraya. İki tanesini boş yuvalara, bir tanesini de burada görmüş olduğunuz tekli trabzanın başına. Bir tane daha yapalım. Sayalım bakalım. iki, dört, altı, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki. Bir tane de bu zincir de trabzan olarak sayıyoruz. on üç. on üç adet trabzanımı yaptım. Şimdi aynı örmeye devam edelim. üç zincir, bir trabzan. üç zincir, bir trabzan.
Bu tarafa kadar, yani şu tarafa kadar örmeye devam edelim. Biraz hızlı öreyim ki her ayrıntısını size göstereyim. Evet, son trabzanlarımı da yapalım. Bir tane trabzan yaptım. üç zincir çektim. Tığımı doladım. Buraya yedi adet trabzan yapalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on zincir çektim. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi adet trabzanı sol tarafa da aynı şekilde yedi adet trabzan yapalım. Orta kısımlarını aynı devam edeceğiz. Artık eksiltmelerimizi iki köşeden, sağ köşesinden ve sol köşesinden devam edeceğiz eksiltmelerimize. Görünüm o şekilde olacak. Yoksa eksiltme yapmayacağız. Şimdi üç zincir bir trabzan. Bu şekilde bu tarafı da devam edelim. Burada iki, dört, beş, bir, iki, üç, dört, dört trabzan kalana kadar devam edelim. Dördüncü trabzandan bakın buraya on üç adet trabzanımızı yapalım. bir, aynı boşluğa iki, tepe boşluğuna battık üç, buradaki tepe boşluğuna battık trabzan dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki, bir tane de köşeden trabzanın zincirin içinden battık. on üç. on üç adet gördüğünüz gibi trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Geriye döndüm. Aynı on üç trabzanın tepe boşluklarına batarak on üç trabzan yapalım. İkili bir e, trabzan olacak bu şekilde. on üç trabzan üstlerine batarak tepe boşluklarına on üç adet trabzanlarımızı tekrarlayalım. Evet. Gördüğünüz gibi on üç trabzanımı yaptım. bir, iki, üç zincir çektim. Şimdi buralar aynı olduğu için ben şu kısma kadar öreyim. Aynı burada ördüğüm gibi şuraya kadar örüp geleyim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bakın ikili ikili şöyle yakından göstereyim. İki sıra iki sıra ördüm. Bu şekilde buralar böyle iki sıra olacak. Bir tane zincirimi çektim. Geriye döndüm. Şimdi burada beş tanesine şöyle kaydırma tekniğiyle şöyle şu şekil içinden geçirerek eksiltme yapacağız. iki, dört, beş. Şuradan da sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Burada tekrar şu şekilde on üç tane trabzanımız olması lazım. Olacak şekilde şöyle iki, dört, evet beş. bir, iki, üç zincir çektim. Gördüğünüz gibi. Şimdi trabzanlarımızı sayalım. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Buradaki boşluğa sekiz, yanına dokuz, tepe boşluğuna on, buradaki boşluğa on bir, yanına on iki, bir tane de buradaki trabzanın başına on üç. Şöyle gördüğünüz gibi tekrar on üç, on üç sayımızı yaptık. Eksiltmelerimizi bu şekilde yapacağız artık. üç zincir çektim. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz. Burada bakın gördüğünüz gibi iki tane eksiltmiş gibi olduk. Yani kenar kısmından iki tane eksilttim, ördüm. Buradan iki tane ilmeğimizi tekrar öreceğiz. Buraya kadar da öreyim.
Kenarlardan eksiltiyoruz. Orta kısımdan eksilttiğimiz ilmeklerimizi, trabzanlarımızı tekrar örüyoruz. üç zincir çektim. Bir trabzan. Bu şekilde üç zincir çektim. Buraya yedi adet trabzan yapalım. Bunun üstüne de tekrar iki tane şurada gördüğünüz gibi şöyle ikili trabzan yapacağız ki sayımızda bir eksiklik olmasın. Şimdi buraya kadar tekrar öreyim, şuraya kadar. Burayı da beraber yapalım. Evet, biz trabzanımı yaptım. üç zincirimi çektim. Bakın burada iki tane trabzanım boş kaldı. Tekrar trabzanımı yaptım. Boşluğa bir trabzan, yanına bir trabzan, buradaki tepe boşluğuna bir trabzan, yanına tekrar bir trabzan. üç, altı oldu. Buradan sayalım. yedi, sekiz, dokuz, on, on bir, on iki ve on üç. Bakın buradan bu tarafa kadar gelmedim. Burayı bu şekilde bıraktım. Sadece bu tarafına şu şekilde sık iğne ile geçiş yaptım. Şimdi üç zincir çekelim. üç zincir çektim, geriye döndüm. on üç yaptığımız trabzanların tepe boşluklarına tekrar on üç trabzan yapalım. Bir önceki sırada yaptığımız gibi. Sonuna kadar gelmedim hanımlar. Bakın buraya dikkat edin. Burada sonuna kadar gelmedim. Sadece bu tarafta sık iğne ile yedi tanesini kapattım. Geri gelebilmek için. Burayı tekrar göstermek istiyorum sizlere. Sanırım bir önceki videoda da orada sıkıntı olmuş. on üç trabzanımızı yapalım.
Tekrar üstüne bakın on üç trabzanımı yaptım. Şu şekilde zaten modelimizde eksiltme oldu. Eksilmiş oldu yani. Şimdi üç zincir, bir trabzan, devam edelim. Modelimizi bu şekilde iki sıra iki sıra devam edeceğiz. Ne kadar uzunlukta istiyorsak o kadar öreceğiz. Evet, şimdi bakın bir önceki sırada yedi adet trabzanımı buraya yaptım. Şimdi burada biz ne yaptık? iki tane trabzanımızı şu şekilde kapattık. Buradan eksiltme yaptık. Bu iki tane trabzanımızı tekrar buradan eksilttiğimiz trabzanımızı tekrar bakın şu şekilde tekrar örmüş olduk. Şöyle üç zincir çekelim. Buraya tekrar on yedi adet trabzan yapalım. Şimdi bu tarafa kadar öreyim ben. Buraya kadar. Burada nasıl eksilttiğimi de size tekrar göstereyim. Evet, gördüğünüz gibi bu tarafa geldim. on üç trabzan alt kısma, on üç trabzan üst kısma yaptım. Bir tane zincirimizi çekelim. Ya şurayı nasıl yaptığımı size göstereyim. Yani sık iğne ile değil hanımlar, kaydırma tekniğiyle yapıyoruz. Bakın şu şekilde ilmeğimi çıkardım, içinden kaydırdım. İlmeğimi çıkardım, içinden kaydırdım. İlmeğimi çıkardım, içinden kaydırdım. Bu şekilde burada yedi tane trabzan kalana kadar iki, dört, altı, yedi buradaki trabzanlarımızı kapatalım. iki, dört, altı, yedi. bir, iki, üç zincir çekelim. Buradaki yedi trabzanımızı örelim. iki, üç, dört, beş, altı, yedi. Yanındaki boşluğa sekiz, yanındaki boşluğa dokuz, tepe boşluğuna on, yanındaki boşluğa on bir, tekrar yanına on iki, trabzanın tepe boşluğuna on üç. Bakın bu şekilde tekrar kesmelerimizi yapmış olduk burada. Şimdi bu şekilde devam edeceğiz örmelerimize.
Ee, ben bir miktar daha bunu büyüteyim. Ee, biraz daha öreyim. Nasıl bitirdiğimizi de size göstereyim. Evet hanımlar, gördüğünüz gibi bir iki sıra daha ördüm ben. En son sırayı bu kadar istediğiniz uzunluğa geldiği, geldiğinde runner'ınız en son sırayı bakın on üç trabzan yaptım. Bu orta kısımdaki yerlerde ördüm. Ee, sadece farklı şu on ilmek çekiyorduk. Burada on beş ilmek çekebilirsiniz. Eliniz sıkıysa yirmi ilmek de çekebilirsiniz. Bunu biraz uzun tutalım. Son sırayı da böyle tekli olarak bırakalım. İstediğiniz uzunluğa geldiği zaman şurada da göstereyim. Bakın burada da aynı şekilde devam etmiş. Son sırayı bu şekilde tekli olarak yapıyoruz. Şuradaki zincirini de biraz uzun bırakırsanız böyle püskül olduğu zaman şu şekilde bir hoş görüntüsü olur. En son sıramız da bu şekilde. Umarım beğenmişsinizdir. Runner'ımız bu şekilde devam ediyor. En son sırası da dediğim gibi tekli olursa güzel olur. Son sırada sadece dikkat etmeniz gereken şu zincir. Bunu biraz uzun çekerseniz püskül olacağı için daha güzel durur. Ee, sevgili takipçimin adını unuttum. Ee, yorumlara ismini yazarsa e, başa sabitleriz. E, bugünkü videom da bu kadardı. Umarım faydalı olmuştur. Beğenmişsinizdir. Ee, kanalıma abone olmayı, bana destek olmak için de beğeni ve yorum yapmayı unutmayın hanımlar. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Allah'a emanet olun.